Dün resmi gazetede yayımlanan iki bin yirmi altı iki bin yirmi sekiz orta vadeli programda öne çıkan başlıklardan biri de tamamlayıcı emeklilik sistemi oldu. iki bin yirmi altı yılının ikinci çeyreğinde yürürlüğe girmesi planlanan sistem yeni bir tasarruf dönemini başlatacak. Hem bireysel birikimler hem de sigorta sektörünün geleceği açısından kritik önem taşıyor bu düzenleme. Düzenlemeyi Türkiye Sigorta Birliği Başkan Yardımcısı Sayın Taylan Türkölmez'le konuşacağız. Taylan Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum size.
Çok teşekkürler Sayın Türkölmez. T E S'in yeni yapısını sorarak başlayayım. Sigorta sektöründe nasıl bir büyüme ve fon birikimi potansiyeli doğuracak? Yani sektör açısından öngördüğünüz fırsatlar ve riskler nedir?
Teşekkürler. Şimdi tamamlayıcı emeklilik sistemi orta vadeli planın bugünkü konusu değil. İlk önce onu belirtmekle başlamak istiyorum. Çünkü biz iki bin yirmi dört yirmi altı, yirmi beş yirmi yedi ve şimdi de yirmi altı yirmi sekiz orta vadeli planın içinde tamamlayıcı emeklilik sistemi olarak yer almış durumdayız. E, bir şeyi kabul etmemiz gerekiyor. Orta vadeli planda e, gecikerek, ötelenerek ama var olarak devam eden bir tamamlayıcı emeklilik sisteminden bahsediyoruz. Tabii ki var olması önemli ama bir yandan da e, yürürlüğe girmesine yönelik e, planlamanın da birazcık daha ileriye alındığını görmekteyiz. Bugün bireysel emeklilik sistemine baktığımızda kendini çok ciddi bir şekilde ispat etmiş, e, ciddi bir fon büyüklüğüne ulaşmış. Belki de yıl sonunda iki trilyon T L fon büyüklüğüne e, ulaşarak önemli bir tasarruf sistemine hale gelmiş olduğunu görüyor olacağız. Ama gayri safi milli hasılanın yüzdesi olarak baktığımızda da hala yüzde dört beş civarındayız. Tamamlayıcı emeklilik sistemi gibi zorunlu emeklilik, ikinci emeklilik planlarının uygulandığı ülkelerde ise gayri safi milli hasılanın yüzde kırk, elli, altmışlarına gelebilecek potansiyeller taşıyor ki şu anki bireysel emeklilik sisteminin belki de e, hadi öyle tahmin edelim on katı büyüklüğü konuşuyoruz. O nedenle yürürlüğe girdiği zaman Türkiye'nin, toplumun emekliye yönelik tasarruflarının birikmesi adına önemli bir adım daha atılmış olacak diyebiliriz.
Peki çalışandan zorunlu kesinti söz konusu olacak mı?
Evet, bugünkü bireysel emeklilik sisteminin önemli bir hususu herkesin gönüllü olduğu ve yalnızca çalışanların kendi katkılarıyla bugüne kadar gelmiş olması. Tabii ki yüzde otuz gibi çok önemli bir devlet katkısı var. Onu göz ardı edemeyiz. O da bu büyümenin arkasındaki en büyük destekçilerinden biri. Şimdi buradaki tamamlayıcı emeklilik sisteminin en farklı özelliği, çünkü bugün bir otomatik katılım sistemi de var, bilenlerimiz biliyor, İşveren katkısının zorunlu hale gelecek olması ve işverenin katkı yaptığı kadar da çalışanların onlara eşlik edecek olması ve sistemden de belli şartlar dışında çıkılmayacak olması. Zaten adı üstünde emeklilik sistemi, yani bugünkü birinci basamak emeklilik bizim sosyal güvenlik sistemini tamamlayıcı bir özellik taşıyacak olması ve emeklilik dönemine kadar da hem işverenin hem de çalışanın katkı payı ödeyeceği zorunlu bir sistemden bahsediyoruz biz bugün.
Evet. Peki son olarak
Riskleri ne sor? Ha, buyurun.
Evet, e, Taylan Bey, son olarak şunu da sormak isterim. T E S e, çalışanların, siz de ifade ettiniz, uzun, uzun vadeli e, tasarruflarını arttırmayı amaçlıyor.
Hı hı.
Ancak e, maaşlardan e, zorunlu kesinti yapılması kamuoyunda e, haklı olarak bazı kaygılar da yaratıyor.
Evet.
Sizce çalışanların bu sisteme olan güvenini arttırmak, e, T E S'in e, cazibesini yükseltmek için hangi ek teşvik veya şeffaflık adımları daha kritik olacaktır?
Şimdi bu, bu konu çok kritik. Yani biz zaten tamamlayıcı, tamamlayıcı emeklilik sistemini her konuştuğumuzda özellikle ilk kullandığımız cümle tüm toplumun ilgili bir bireylerinin uzlaşısıyla e, herkesin kabul gördüğü, kabul ettiği siyasi sütlü bir kararın verilmesi gerektiği, devletiyle, tüm sendikalarıyla, işvereniyle ve çalışanlarıyla evet hepimiz bu sistemde varız, bu yolculuğa çıkıyoruz diyeceği bir mutabakat gerekiyor. Yani toplumsal mutabakat tamamlayıcı emeklilik sisteminin olmazsa olmazıdır. Ondan sonrası nasıl dizayn edeceği, kurgulanacağı ikinci bir husustur. Onu da hep birlikte çalışarak e, bunun adını koyabiliriz. Çünkü bugün işveren katkısı dediğiniz e, yapı tabii ki hem işverenler açısından e, bir maliyet unsuru olarak gözükebilecektir. Zorunlu olması biz toplumumuz açısından e, olumlu karşılanmayacak olabilir. O nedenle ilk baştan çok büyük katkıların olmadığı, yavaş yavaş hem işveren hem çalışan katkısının arttığı, zaten çok uzun vadeli bir plandan bahsediyoruz. Yani bugün yirmi beş yaşında çalışmaya başlamış e, bir vatandaşın e, altmış yaşına kadar sistemde kalacağı ve katkı payı yatıracağı ve işvereni de destekleyeceği bir sistemden bahsediyoruz.
Evet. Evet.
O nedenle küçük adımlarla başlanabilir ama şunu söylemek istiyorum, son söz, artık başlamamız gerekiyor.
Evet. Peki Taylan Bey, çok teşekkürler.
Hep birlikte bir toplumsal uzlaşıyla.
Geç kalmadan başlanması gerekiyor. Peki Sayın Türkölmez, çok teşekkürler katkılarınız için.
Evet.
Türkiye Sigorta Birliği Başkan Yardımcısı Taylan Türkölmez bizimleydi.